Merhaba arkadaşlar, ben Taha. İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Sizinle birlikte bir proje yapıyorum. Bu ses ile alakalı bir deney. Şimdi elimizde 3 tane tabak var. Birinci tabak cam tabak, ikinci tabak plastik tabak, üçüncü tabak da demir tabak. Elimde demir bir kaşık var. Onlara vurunca nasıl bir ses çıkacak, ses dalgaları nasıl gelecek ona bakalım şimdi. Güçlü bir ses geldi. Plastiğe bakalım. Anlaşılamaz bir ses geldi. Derin bir ses geldi. Bir de tahtaya vuralım. Güçlü, güçlü, daha güçlü. Şimdi tahta kaşıkla deniyorum. Daha güçlü. Yani hala derin. Normal. Tahta güçlü. Bu bir ses deneyiydi.